Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayalet avlıyoruz. O zaman arkadaşlar başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Çünkü bakın arkadaşlar, arkasından böyle şeyler çıkarıyor. Ama bunu şey yapmayacağım. Çünkü bir tane uçan var. O yüzden uçağı kullanacağım. Ama uçmadığımız sürece bunu kullanacağım arkadaşlar. Sonuçta bilirsiniz 70 elmasım boşa gitmesin. Ama benim 75 elmasım şu anda bu ayıcık seti için gitti. 25 kaldı. Ama olsun, 2 yıldır sonuçta bu ayıcık petini almayı, ayıcık şeyini almaya çalışıyordum arkadaşlar. O zaman devam edebiliriz. Sesi açmıyorum arkadaşlar çünkü arkadaşlar bazen şey oluyor. Bazen benim yerine daha çok müziği duyuyorsunuz. Sesi çok tuhafmış. Neyse, öncelikle zıplayalım arkadaşlar. Bir saniye. Uçacağız herhalde. Bu uçuyor arkadaşlar genelde. Başka uçmuyor genelde. Ay. Ana. Arkadaşlar bug girdi. O kadar hızlı yaptım ki her şeyi. Bu neymiş, hemen buna da bakalım. Yine fake'miş bu arada. Arada gördüğümde yapıyorum, alıyorum çünkü bazen bir şey verebiliyor. Bazen de fake veriyor. Fake mi? Neyse ya. Hep yanlış alıyorum. Umarım kayıtım gitmez arkadaşlar. Kayıtım giderse çok üzülürüm. Bir kere Defne ile Brawl Stars çekerken ve Asya ile bir hayaletten 60'lara kadar falan çekmiştim ama kayıt gitmişti. O yüzden yollayamamıştım. Ama komple silinmişti. Galerimde de yoktu. Hemen devam edelim.
Arkadaşlar biliyorsunuz Roblox'ta da Brookhaven'da böyle bir araç vardı. O gitti, bu geldi. Öyle bir şey oldu. Ve Roblox bildiğiniz gibi arkadaşlar 3 aydır, 2 aydır kapalı. Aa, bir tane daha gördüm. Şimdi burayı çok güzel bir şekilde yapacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? 3, 2 ve 1. Anam! Olmadı. Yapamadım. Neyse devam edelim. Allah bir şey düştü. Anam. Uçuyorum. Hemen uçağımızı alalım. Ve yine gidelim. Her 5 dakika sanırım arkadaşlar yenisi geliyor burada. O yüzden hep yapıyorum. Geliyorum yani buraya. Ya zaten bir kere fake çıkmasa şaşarım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bundan sonra da okuldaki gizem diye video da gelecek. Okulun sırrından sonra da şey gelecek arkadaşlar. Adı neydi? 9 Eylül yaşadıklarım. Onu da atacağım. Ama yine gerçek hayat değil arkadaşlar. Arkadaşlar bakın elim baka kaldı. Aa, gitti. Neyse. Hemen bir tane daha gördüm bu arada. Bu sonuncu olsun. Biliyorum arkadaşlar biraz kısa oldu ama ne bileyim ben de pek uzun videolar çekemiyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar kaç olmuşuz. Hemen. Oo, 80 olmuşuz arkadaşlar. Bu kaç? Oh! 1000 mi? 1169 mu? Neyse o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye.